Kıbrıs'ı biz 1571 yılında Sokullu Mehmet Paşa'nın sadaretinde o zaman Sarı Selim diye Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu 3. Selim, 2. Selim düzeltiyorum, 2. Selim hükümdarlığında ve Sokullu Mehmet Paşa'nın sadrazamlığında Lala Mustafa Paşa komutasında 1571 yılında Venediklilerden aldığımız bir ada. Doğu Akdeniz'de çok önem taşıyan, sadece bugün Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynaklar vesilesiyle bu önem taşınmıyor. Kavimlerin, medeniyetlerin gelip geçiş noktası üzerine duran bir adadır Kıbrıs Adası ve bizim için çok büyük önem taşımaktadır. Biz Kıbrıs'ı 1878 yılında bugün İncirlik üssünü Amerika'ya verdiğimiz gibi İngilizlere üs olarak verdik. İngilizlere tapusunu vermedik, üs olarak verdik. Şu anda İncirlik kimindir? Evet, kullanım hakkı, kiralama hakkı Amerika Birleşik Devletleri'ndir. Ama tapusu kimindir? Türkiye Cumhuriyeti'ndir. İncirlik bizim toprağımızdır. Ama oradaki NATO ve Amerikan üsleri de kendi içlerinde istediklerini özerk olarak yapabilmektedirler. 93 Harbi sonrasında kaybettiğimiz toprakların İngilizlerin desteğiyle Berlin Antlaşması'nda Ayastefanos'ta verdiklerimizin ciddi bir kısmını Berlin'de alabilmemiz için Sultan Abdülhamit Han'ın büyük bir deha neticesinde Kıbrıs'ı üs olarak, sadece üs olarak verip Balkanlardan ciddi bir toprağımızı tekrar geri kurtarmışızdır ve Yeşilköy Ayastefanos bugün bir meşhur bir et lokantasının üst katında, Bakırköy'de orada yol üstünde hep herkesin bildiği meşhur bir et lokantasının üst katında yapılmıştır Ayastefanos Antlaşması ve korkunç Türkiye'nin Osmanlı Devleti'nin kaybına olan bir antlaşmadır. Onun kaybettiğimiz toprakların ciddi bir kısmını geri almak için 5000 kilometre karelik Kıbrıs adamızı üs olarak kullanması için tıpkı bugün İncir'in Amerika'ya verildiği gibi İngilizlere vermişizdir.
Hükümranlık hakları Osmanlı'da kalmak suretiyle.
Kalmak suretiyle tapusu bizde efendim. Yani düşünün, diyelim ki bu televizyonun buradaki mülkiyeti Lider Haber'in olmayabilir. Ev sahibinindir ama kullanım hakkı Lider Haber'indir. Bu buranın mülkiyetini aldığını göstermez. Aynı şekilde İncirlik tabi vakıf malıdır.
Kaldı ki vakıf malıdır zaten Kıbrıs o anlamda.
Bunun bir delili de şudur. Kıbrıs'ın yani 1878'de yani şimdi bazı tarihçiler ideolojik sahiplerle canım zaten Kıbrıs'ı biz Abdülhamit zamanında vermiştik falan diyorlar. Bu çok büyük bir yalandır, bir haksızlıktır. Hükümdarımıza karşı da bir iftiradır. Delili mi istiyorsunuz? Tarih delilsiz olmaz. Tamam, ben tarihçi değilim, profesyonel bir tarihçi değilim ama bir araştırmacıyım, tarih araştırmacısıyım. Birinci Cihan Harbi başladığında 5 Kasım 1914 yılında Büyük Britanya Krallığı şu açıklama yapmıştır. Savaşa girmiş bulunan Osmanlı Devleti'ne karşılık biz üs olarak bulunduğumuz Kıbrıs adasını ilhak ettik demiştir. 5 Kasım 1914'te Britanya Krallığı yani İngiltere Kıbrıs'ı ilhak ediyoruz demiştir. Yani evet, burada senin malına el koyuyorum.
Anlaşmalara aykırı, hukuksuz bir şekilde oldu bittiye getirdi.
Aykırı olarak ve o günkü padişah 5. Mehmet Reşit ama yönetim İttihat Terakki. Evet. İttihat Terakki hükümeti de o günkü Osmanlı hükümeti bunu protesto etmiştir. Tanımamıştır. Tıpkı İzmir'in işgalini tanımadığı gibi, Anadolu'nun işgalini tanımadığı gibi Kıbrıs'ın ilhakını da tanımamıştır. Kıbrıs ne zaman verilmiştir? Resmi ve hukuki olarak. Herkes girip şimdi çok basit olarak internete hemen yazıp İnönü Vakfı'nın web sayfası vardır. İsmet İnönü Vakfı web sayfasına girip Lozan Antlaşması'nın maddeleri bölümüne girsinler. 20. maddeye lütfen baksınlar. İsterse rejimiz de getirebilir gündeme. Kıbrıs Lozan Muahedenamesiyle İsmet İnönü ve Türk Murahhas Heyeti'nin imzasıyla Britanya Krallığı'na bırakılmıştır. Lozan Antlaşması madde 20. Bunu bir defa hepimiz bu hakkı teslim etmeliyiz. Hani niye verdi, veremedi, vermemeliydi, gücü yetmezdi, belki ben de olsam ben de vermek zorunda kalırdım, bağımsızlığımı kurtarmaya çalışıyorduk. Ayrı bir konu. Bunlar tartışılır hepsi. Ama biz Kıbrıs'ı Lozan'da verdik. İsteyenler buradan bir KJ başlık ve bir linç kampanyası yapabilirler. Ama ben delilsiz konuşmuyorum. Lozan Antlaşması'nın maddelerinden 20. maddesine göre Kıbrıs adası Lozan'da Britanya Krallığı'na bırakılmıştır. Sarfı nazar edilmiştir.
Peki.
Bunu söyledikten sonra, tarihsel arka plan anlattıktan sonra biz Kıbrıs'ı Venediklilerden aldık. Biz Rumlardan almadık, Yunanlılardan almadık. Yani orası bir Yunan'dan, mesela İstanbul'u nereden aldık? Konstantinopolis iken Bizans'tan aldık. Yani Bizans'la alakalı, İstanbul'la alakalı bir müktesebatları vardır 500 sene, 600 sene öncesinden. Yani burada Rumlar yaşıyorlardı ama Kıbrıs'ta böyle bir şey yoktu.